Şimdi uranyum niçin önemli? Evet, Türkiye'de biz gittikçe Gabar'da petrol bulduk, Sakarya doğalgaz sahasında doğalgaz bulduk, petrolümüz var, doğalgazımız var. İşte sağa sola seyahat ettiğimizde birçok yerde rüzgar güllerini görüyoruz, güneş panellerini görüyoruz. Bunlar önemli, kıymetli. Şimdi nükleer enerjiye baktığımızda dünyada 30'un üzerinde 440 tane nükleer santral bulunmakta. Yaklaşık olarak 1 kilo kömürü, petrolü, doğalgazı yaktığınız zaman yaklaşık olarak 8-10 kilowatt saat elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Ama biz 1 kilo uranyumu yaktığımız zaman 50 bin kilowatt saat elektrik enerjisi elde ediyoruz. 1 kilo uranyum 14 bin ton kömüre eşdeğer veya 10 bin ton petrole eşdeğer. Şimdi 14 ton kömürü buraya taşımak mı daha kolay? Bunun isi, pası, kiri, çevreye vermiş olduğu zarar, küresel ısınma, iklim değişikliği ve 1 kilo uranyumu taşımak mı daha kolay?
Sayın Doçent Doktor Mustafa ÖZALP tarafından sunulacak. Yozgat Sorgun Uranyum Rezervlerinin ekonomiye kazandırılmasında yeni nesil. Mustafa Hocam, süreniz yine
Enerji her şey. Yani günümüz modern sistemlerde devletlerin sürdürülebilir büyüme ve kalkınmalarının devamlılığını sağlayabilmek için enerji olmazsa olmaz dediğimiz unsurlardan bir tanesi. Biz zaten İkinci Dünya Savaşı arifesinde de sürecinde de İngiliz Başbakan Churchill'in meşhur bir sözü var. Bir damla kan, bir damla petrole, enerjiye eşittir şeklinde. Evet, sunumun içeriğine ben kısa bir göz gezdirmem gerekirse, evet, ne konuşacağım? Enerji nedir? Enerji güvenliğinin önemi nedir? Kısa bir şekilde Türkiye ve dünya enerji görünümüne bakacağız. Daha doğrusu Türkiye ve dünya perspektifinden ne kadar petrol tüketiyoruz, ne kadar doğalgaz tüketiyoruz. Bununla birlikte Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılık olan oranlarını kısa kısa verilerle analiz etmeye çalışacağız, bakmaya çalışacağız. Burada asıl mevzumuz nükleer teknolojiler, nükleer santraller, uranyum rezervleri ve uranyumun gücü, uranyum teknolojisine Türkiye'nin neden sahip olması gerektiğine ilişkin toplumda bir farkındalık oluşturmaya yönelik sunum yapmaya çalışacağım. Ve Sorgun'da bulunan, Türkiye'de yaklaşık olarak 13 tona yakın uranyum rezervi var. Eski bir bilgi, eski bir veri. Bu 13 tonun yaklaşık olarak 7 tonu Sorgun'da bulunmakta. Sorgun uranyum rezervlerine dikkat çekmeye çalışacağım. Bu bağlamda küçük, dünyada yeni yeni yaygınlaşan modüler, mini nükleer reaktörlere dikkat çekmeye çalışacağım. Şimdi enerji güvenliğinin sağlanabilmesi için altın kural benim deyimimle çeşitlilik arkadaşlar. Bir enerji güvenliği devletlerin, ülkelerin, milletlerin sürdürülebilir büyüme ve kalkınmalarının devamlılığı için olmazsa olmaz unsur ise, yani burada mesela ışık olmadığı zaman, bu teknoloji olmadığı zaman bizim hayat tamamen duruyor. Bazen fakültelerde görüyoruz, internet gidiyor veya evimizde elektrik gidiyor, anında çalışmalar duruyor. Çünkü hayatımız tamamen dijitale endeksli olduğundan dolayı, yani uçakların kalkabilmesi için, savaşı sürdürebilmek için ister istemez enerjiye ihtiyaç var. Bu sebeple Yukarıdan aşağı sıralayabilirsek, bir devletin enerji güvenliğinin sağlanabilmesi için, enerji güvenliğinin garanti altına alınabilmesi için tüketilen enerji güvenli kaynaklardan, güvenli güzergahlardan sürdürülebilir bir şekilde makul fiyata, yani uluslararası piyasadaki fiyatı ne ise ona endeksli olarak makul fiyata gelmesi lazım. Yani dünyada bakıyorsunuz bir kriz çıkıyor. Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdiğinde 2022 yılının 24 Şubat'ında veya 2008 yılında Rusya-Gürcistan savaşı patlak verdiğinde bir de bakıyorsunuz petrol fiyatları hemen 138 dolara çıkıyor. Bugün petrol fiyatları yaklaşık olarak 67-70 dolar civarlarında. Uluslararası bir kriz çıktığında enerji fiyatları fırlıyor. Bu durumda da bizim gibi enerji bağımlısı olan, kaynak bakımından çok zengin olmayan ülkeler de Avrupa Birliği gibi, Türkiye gibi, Çin, Hindistan gibi ülkeler ekonomik olarak petrol fiyatları fırladığı zaman zarar ediyor. İşte Türk Cumhuriyetleri gibi ülkeler, Orta Doğu'daki Suudi Arabistan, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, İran, Irak gibi ülkelerde uluslararası herhangi bir kriz çıktığında bayram ediyorlar. Çünkü petrol fiyatları fırlıyor. Petrol fiyatları fırlayınca onların ekonomik gelirleri artıyor. Rusya'da dahil olmak üzere. Nerede kalmıştık? Evet, enerji güvenli kaynaklardan, güvenli güzergahlardan sürdürülebilir makul fiyata. Bir de depolama kapasitesi yüksek olması lazım bir ülkede tüketilen enerjinin. Yani herhangi bir savaş çıktığında, Rusya ile siz krize girdiğinizde veya İran, Irak'la krize girdiğinizde o savaş bitene kadar, o kriz sönene kadar veya geçiştirilene kadar sizin depolamış olduğunuz enerji kapasitesi yüksek olması gerekiyor. Bununla birlikte öngörülebilir politikalarla, yani gelecekte hangi ülkeyle ben kriz yaşayabilirim, hangi ülkeyle sorun yaşayabilirim, tarihi bağlarımız nedir şeklinde öngörülebilir politikalarla enerji güvenliği yönetilmesi lazım. Devletlerin ulusal ve uluslararası güvenlikleriyle doğru orantılı, refah seviyesiyle doğru orantılı, bir de savaşlardan galip çıkabilmeniz, çıkamamanızla enerji güvenliği doğru orantılı. Bugün Avrupa Birliği büyük bir ekonomik kriz içerisinde. Sebebi ise Rusya-Ukrayna savaşı 2022 yılında ortaya çıkınca Avrupa ülkeleri ucuz enerji alıyorlardı Ruslardan. Şu an petrol, doğalgaz akışı neredeyse sıfıra inmiş durumda. Rusya'dan Ukrayna'ya inen doğalgaz akışı. Bunun karşısında Avrupa ülkeleri Amerika'dan daha pahalıya, farklı ülkelerden gemilerle daha pahalıya petrol, doğalgaz ithal etmek zorunda kaldılar. Bu da Avrupa ülkelerinde ekonomik krize sebebiyet verdi. İşte duyuyoruz televizyonlardan falan, işte Volkswagen, BMW, Mercedes, şunlar bunlar boş, işte firmalarını kapatıyor, işçi çıkartıyor. Sebebi ise o çarkı döndürebilmek için, fabrikayı döndürebilmek için sizin ucuz enerji tedarik etmeniz lazım. İlerleyelim. İşte burada da dünyalılar olarak biz aşırı, aşırı derecede fosil yakıt bağımlısıyız. Dünya işte 2022'nin verisi, bugün de bu veriler yaklaşık olarak 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Fosil yakıt bağımlılığımız %80 civarlarında dünyalar olarak. Geriye kalan %20'sini %10 nükleer, %10'dan yenilenebilir enerji kaynakları gibi bu şekilde dünyanın enerjisi tedarik ediliyor. Türkiye'ye baktığımızda benzer durumda Türkiye için geçerli. Yani fosil yakıt bağımlılığımız %80 civarlarında. Nükleer enerji bizde yok. Yenilenebilir de yaklaşık olarak %20 civarında. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Türkiye tüketmiş olduğu elektriğin yaklaşık olarak %40'ını yenilenebilir kaynaklardan tedarik etmekte. Bu önemli bir gelişme. Ama nüfus artışı, ekonomik büyüme, 1900-2000'li yıllarda biz 60 milyonduk, şimdi 85 milyonuz. Önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde İran'ın bölünmesi durumunda veya işte çeşitli savaşlar, krizler bölgemizde sürekli kriz, savaşlar ortamındayız. Olası savaşların, krizlerin donanımında muhtemelen önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde Türkiye nüfusu 100 milyona çıkabilir. Bu 100 milyonu besleyebilmemiz için fabrikaların o çarkın dönebilmesi için enerjiye ihtiyaç var arkadaşlar. Enerjiyi tabii ki öz kaynaklardan, milli ve yerli teknolojilerden tedarik edersek enerji güvenliği sağlanır. Burada Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılık oranlarına bakıyoruz. Biraz hızlı konuşuyorum. Daha fazla slaytı geçebilmek için süremiz 10 dakika. Yaklaşık olarak enerjide dışa bağımlılığımız %70 civarında. 1990'ların başında enerjide dışa bağımlılığımız %50 civarlarında. Bu %50 şu an %70 civarlarında. Sebebi ise nüfus artışı, ekonomik büyümeye endeksli olarak enerji talebimiz artıyor, tüketimimiz artıyor. Tüketim arttıkça dışarıdan daha fazla ithal etmek zorunda kalıyoruz. Doğalgaza baktığımızda yine Rusya'ya %40 oranında, petrolde %30 oranında Rusya'ya bağımlıyız. Doğalgazda %30 oranında bağımlıyız. Şimdi enerji bağımlılığı ulusal ve uluslararası güvenliği doğrudan etkilediğinden dolayı tüketilen enerji mümkün olduğu kadarıyla yerli ve milli teknolojilerle, öz kaynaklarla ülke içerisinden tedarik edilmesi gerekir ve bunun çeşitli kaynaklardan tedarik edilmesi gerekir. Doğalgazın %30'unu Ruslardan alıyoruz şu anda yaklaşık olarak. Petrolün de %40'ını Ruslardan alıyoruz. Ruslara Mersin Akkuyu'ya nükleer santral yaptırıyoruz. Oradan elde edilen elektriği parasıyla Ruslar bize satacaklar. Doğalgaz durumuna baktığımızda Sakarya doğalgaz sahasında yaklaşık olarak günlük 10 milyon metreküp doğalgaz üretilmekte. Üretimimiz yaklaşık 800 milyon metreküp civarında. Aynı zamanda doğalgaz ihraç ediyoruz. Ürettiğimiz doğalgazın neredeyse tamamını ihraç ediyoruz. Üretim tüketim toplam 50 milyar metreküp civarında. Baktığımızda son yıllarda Türkiye'de doğalgaz üretimine baktığımızda Sakarya doğalgaz sahasının devreye girmesiyle birlikte yaklaşık 2024'ün verileri de açıklandığına muhtemelen 1 milyar metreküp yıllık doğalgaz oradan üretilmiş olacak. Yani yıllık tüketimimiz ortalama Sıcaklık ve soğukluk artışına, ekonomik büyümeye, kışın soğuk ve sıcak geçmesine endeksli olarak ortalama yıllık biz 55-60 milyar metreküp doğalgaz tüketiyoruz. Bu 55 milyar metreküpün biz yıllık muhtemelen 1 milyar metreküpünü kendimiz yerli öz kaynaklarla üretebiliyor durumdayız. Şimdi işimiz uranyumda aslında. Uranyuma geleceğiz, sorguna geleceğiz. Dünya uranyum rezervlerinin dağılımına baktığımızda Kazakistan dünya uranyum rezervleri bakımından Avustralya'dan sonra bir numara. Daha sonra Kanada geliyor, Rusya geliyor. Burada bu tabloda ilginç bir durum var. Biraz sonra ikinci bir şekli göstereceğim. İkinci şekille birinci şekli karşılaştırmak gerekiyor. Kazakistan dünya uranyum rezervleri bakımından ikinci sırada. Dünya uranyum üretimlerine baktığımızda Kazakistan dünya uranyum rezervi bakımından birinci sırada. İşin ilginç tarafı Kanada'ya baktığımızda çok küçük bir dilim. Normalde Kanada'nın rezervleri çok yüksek fakat üretim çok az. Şimdi buradan şu anlaşılıyor. Evet, işte Kazakistan'da önemli miktarda uranyum rezervi var. Dünyada ikinci sırada uranyum rezervleri bakımından Kazakistan. Kazaklı kardeşlerimizin uranyum kaynaklarını başta Rusya olmak üzere Çin ve Fransa dışarıdaki doğadaki herhangi bulunan taşın maliyetine kazıp çıkartıp kendi ülkelerine götürüp uranyumu zenginleştirip zenginleştirdikten sonra da kendi enerjilerini tedarik ediyorlar. Bu sebeple Türkiye'nin özellikle uranyum zenginleştirme hususunda barışçıl yollarla uranyumdan elektrik elde etmek hususunda gerekli politik, kararlı politik adımların atılması lazım. Bir tık ilerlediğim burada da şimdi sorguna geldiğimizde sorgunda ne kadar uranyum var? Bu MTA'nın verisi eski bir veri. 2017 yılında yapılmış bir araştırma. Şimdiki yeni kaynaklarla, yeni teknolojilerde ciddi bir araştırma yapıldığı zaman bu yaklaşık olarak 12 ton, 12-13 ton daha da fazla çıkacak şeklinde ümit edilmekte. 12 tonun yarısından fazlası Sorgun'da bulunmakta. Sorgun'un Temrezli bölgesinde bulunmakta. Şimdi uranyum niçin önemli? Evet, Türkiye'de biz gittikçe Gabar'da petrol bulduk, Sakarya doğalgaz sahasında doğalgaz bulduk, petrolümüz var, doğalgazımız var. İşte sağa sola seyahat ettiğimizde birçok yerde rüzgar güllerini görüyoruz, güneş panellerini görüyoruz. Bunlar önemli, kıymetli. Daha doğrusu başta söyledim ya, enerji güvenliğinin sağlanabilmesi için çeşitlilik altın kuraldır. Yani tüketmiş olduğumuz petrolü, doğalgazı, kömürü Mümkün olduğu kadarıyla eşit miktarlarda farklı farklı ülkelerden tedarik etmek gerekiyor. Olası bir kriz çıktığında birini öbürüyle kapatabilmek için. Bununla birlikte fosil yakıtları böyle ele aldığımızda tüketilen enerji kaynaklarının çeşitliliğini de arttırmak lazım. Jeotermali, toryumu, uranyumu, petrolü, doğalgazı. Şimdi kömür tüketiyoruz biz ülkemizde, elektriğin büyük bir kısmını kömürden elde ediyoruz. Şimdi Avrupa ülkeleri şöyle bir karar aldılar. İşte bilmem kaç yılından sonra, 2028-2030 olması lazım, tam hatırlamıyorum. İşte 2030'dan sonra bana gömlek satmak istiyorsan bu gömlek senin fabrikanda üretilirken o fabrikanın elektriği kömürden, petrolden, doğalgazdan sağlanmamış olması lazım. Neyden? Yenilenebilir, çevreye zarar vermeyen, çevre dostu, yenilenebilir kaynaklardan üretilerek gelmesi lazım. Aksi takdirde sen bana sattığın gömleğin üretildiği fabrikada ki elektrik kömürden üretildiyse sana gümrük vergisi koyacağım diyor.
Mustafa Hocam 2 dakikamız kaldı.
Tamam. Gelelim uranyum niçin önemli? Şimdi yaklaşık olarak 1 kilo kömürü, petrolü, doğalgazı, yaklaşık olarak 1 kilo kömürü, petrolü, doğalgazı yaktığınız zaman yaklaşık olarak 8-10 kilowatt saat elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Ama biz 1 kilo uranyumu yaktığımız zaman 50 bin kilowatt saat elektrik enerjisi elde ediyoruz. Yani 1 kilo uranyum 1.50'ye arada, yani 1'e 50 farkı var. Yani 1 kilo uranyum 14 bin ton kömüre eşdeğer veya 10 bin ton petrole eşdeğer. Şimdi 14 ton kömürü buraya taşımak mı daha kolay? Bunun isi, pası, kiri, çevreye vermiş olduğu zarar, küresel ısınma, iklim değişikliği vesaire vesaire. Ama 1 kilo uranyumu taşımak mı daha kolay? Şimdi nükleer enerjiye baktığımızda dünyada 30'un üzerinde 440 tane nükleer santral bulunmakta. 60 tane nükleer santral işletmeye alınmış bulunmakta. Dünya nükleer enerjinin toplam dünyada tüketilen enerjinin %10'u nükleerden karşılanmakta. Kimlerde bu nükleer santraller var? İşte Amerika'ya baktığımızda yaklaşık 100 tane, Çin, Fransa, Rusya, Japonya 60 tane, 30 tane şeklinde aşağı doğru iniyor. Suudi Arabistan şuna ulaşmak istiyor aynı zamanda. Nükleer teknolojiye ulaşmak istiyor. Yani Suudi Arabistan petrol ve doğalgaz rezervleri bakımından dünyada önde gelen ülke. Suudi Arabistan nükleeri kullanmak istiyor. Neden? Çünkü 1 kilo petrolü doğalgazı yaklaşık olarak yaktığınızda sizin elde edebileceğiniz enerji miktarı yaklaşık olarak 8 ile 12 kilowatt saat arası. Ama siz 1 kilo uranyumu yaktığınızda 50 bin kilowatt saat elektrik enerjisi elde ediyorsunuz. Bir de dünyada zenginleştirilen uranyumun yaklaşık olarak %40'ını Ruslar yapmakta.
Yani Kazakistan'ın uranyum rezervleri kelepire mi diyorlar, ne diyorlar? Bedavaya Ruslara akıyor. Mersin Akkuyu'ya nükleer santral yaptırıyoruz Ruslara. Büyük bir nükleer santral yaptırıyoruz. 4 üniteden oluşuyor. Her biri 1200 megawatt cinsinde. Ama biz bu nükleer santralin yapımına 2014'lerde falan başladık. Tabii 1950'lerden beri Türkiye'nin nükleer serüveni var da Ruslarla biz 2016 yılında başladık. 2028 yılında bitecek Mersin Akkuyu'daki nükleer santral. 2016'da başladık. 2028 yılında bitecek. Evet, bugün orada yaklaşık olarak 25 bin kişi çalışıyor. Oradan Ruslar bize elektriği üretecekler, bize satacaklar. Fakat dünyada büyük nükleer santrallerden bu şekilde Mersin Akkuyu'ya yaptırmış olduğumuz büyük çaplı nükleer santrallerden büyük önemli oranda kaçış söz konusu. Biz daha sonra Ruslardan sonra Sinop'a bir tane nükleer santral yaptıracağız büyük. Daha sonra Trakya'ya düşünülmekte. Fakat dünyada büyük nükleer santralleri yapmak yerine enerji güvenliğini sağlayabilmek için küçük, modüler, mini, yani 5-10 megawattlık, 50-100 megawattlık, 300-500 megawattlık küçük mini nükleer santrallerin yapılması. Çünkü küçük mini nükleer santralleri yaptığınız zaman bu enerji güvenliğinin sağlanmasında önemli miktarda katkı sunuyor. Şöyle düşünün, yani bir yerde büyük bir tesis kurduğunuzda olası bir savaş durumunda o bölgeye düşman ülkeye saldırı düzenlediği zaman, siber saldırı düzenlediği zaman ülkenin neredeyse üçte birinin elektriği gitme durum söz konusu. Ama her yere küçük esaslı kurulduğu zaman katkısı daha fazla. Bir de küçük modüler nükleer santrallerde suya duyulan ihtiyaç çok az. Suya duyulan ihtiyaç çok az. Yapay göllerle bu tedarik edilebilir. Bunun dışında tuzla soğutma sistemleri sağlanabilir. Yozgat'ta önemli tuz rezervleri bulunmakta. Nükleer enerjinin, daha doğrusu uranyumu zenginleştirdikten sonra o çıkan külünü, atığı, yani nükleer atığı, çevreye zarar veren nükleer atık Sorgun kömür rezervleri bakımından da zengin olduğundan dolayı o kömür depolarında nükleer atık depolanabilir. Bunun dışında nükleer uranyum zenginliği, asıl maksat uranyum zenginleştirilmekten asıl maksat bununla birlikte farklı teknolojilere sahip olmak. Uranyum zenginleştirirken uzay teknolojisi, bilgi teknolojisi, tarım teknolojisi, gübre teknolojisi, iletişim sektörleri gibi farklı birçok teknolojileri ülke aynı zamanda öğrenmiş oluyor. Bu tip nükleer santrallerde işte Mersin Akkuyu'da 25 bin kişi çalışıyor. Az bir şey değil yani. Aynı zamanda istihdam üretiyor. Bu sebeple uranyum önemli. Uranyum deyince akla direkt atom bombası gelir. Karıştırılır. Olmaması lazım. Uranyumu yaklaşık olarak %10, 15, 20 zenginleştirdiğiniz zaman elektrik elde ediyorsunuz. Uranyumu yaklaşık olarak %50'nin üzerinde zenginleştirmeye çalıştığınız zaman atom bombası elde ediyorsunuz. Evet, bu yani Türkiye buna da sahip olması gerekiyor. Çünkü uranyum zenginleştirirken Farklı ülkelerle işbirliği yapılarak konsorsiyum kurulması lazım. Aksi takdirde İran uranyum zenginleştirirken bugün İran'ın başına gelenler ortada, ama biz bunu zenginleştirmediğimiz zaman da bizim başımıza gelecekler ortada olacak. Bu kadar.